Arkadaşlar merhaba. Biraz önce şuradaki mega kutuyu görüyorsunuz değil mi? Oradaki mega kutudan 6 yazdı ve kromatik Lou çıktı arkadaşlar.
Nasıl çıktı abi?
Mustafa, Mustafa izle bunu Mustafa. Ne oldu?
Açın artık.
Arkadaşlar sizin de görmeniz için bir kere hemen şöyle hemen hesaplaşmaları bir oynayayım.
Ondan sonra ben
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar nasıl çıkıyor? Mega kutudan ilk Lucas yazdım arkadaşlar. Çok iyi.
Arkadaşlar abim dünyadaki en şanslı çocuk ya.
Hakikaten öyle, daha kupam çok az. Nasıl kromatik karakter çıkıyor?
Nasıl ya? Ya ben neden?
Çok iyi bak. Hemen öyle verdi adam.
Çok çok çok.
Çok iyi Lou çıktı. La la la. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz kromatik karakter efsanevinin bir altı gibi ama gizemliden daha iyi. Uuu, hemen aldım şunu. Uuu, bu ne yapıyorsun orada canım benim? Gel hadi, gebertebileceğim mi? Gel ha gel. Gebertebildi mi canım benim? Hop şunu şuraya atayım. Gebertebileceğim sanki. Sanki gebertebileceğim. Sanki gebertebildin. Ohoho. Alayım şunları. Nitacık bay bay. Şimdi şöyle bir donduracağım. Hop geber. Oba. <laughs> Mustafa izle bunu, ben nasıl bir şansım var oğlum, daha kaç kupadayız bakayım? 3401. Şimdi 3411 olduk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lou çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. İmkansızı başardık sanki. Arkadaşlar çıkamaz mı? Tabii ki çıkabilir ama bu kupada çıkması imkansız. <laughs> Neyse, bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.